Evet arkadaşlar, yolda giderken şu an stop yazısını görüyorsunuz. Araba çalışıyor, hiçbir sıkıntı yok. Ama stop yazısı var. Böyle bir problem var. Bir sanayiye gidelim bakalım. Neresinde? Ha, orada mıymış girişi? Evet. Ya bitmiş ha. Vay arkadaş. Niye yağ gitti ki bu kadar? Allah Allah. Az mı koymuş?
Yağ kaçakları var abi.
Ha. Vay be. Evet arkadaşlar, sorunumuz çözüldü. Sorunumuz, problemimiz yağdan kaynaklanıyormuş. Çok ilginç. Şuradaki ana ekranda normalde yağ basıncı azaldı veya yağ değiştirin diye de bir amblem çıkması lazım. O da çıkmadı. O da çok garip. Ama problem yağdanmış. Bunu da öğrenmiş olduk.